Temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Şehirlerimiz büyüyor. Belediye başkanımız ifade etti. Yani 26 bin araçlardan 72 bin araçlara çıktık. Aslında bir taraftan insanlarımızın refah seviyesi yükseliyor. Bir taraftan kullandığımız imkanlar artıyor ve bu kadar fazla araca sahip çıkıyor e, oluyoruz. Tabii bunlar olunca şehirlerin de ona göre geliştirilmesi, altyapıların büyütülmesi gerekiyor. Tabii bunu bugün yapıyoruz ama yarın başka yerlere yapmamız gerekecek. Yani bu bir dinamizmdir, gelişimdir. Ee, bunu yapabilmek önemlidir. Ben bu manada belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yatırımı hızlı bir şekilde başlattı ve e, müteahhit firmalara firmaya da teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Buralarda yapılan bu yatırımların tamamı aslında birlik beraberlik içerisinde yapılan istişarelerden, gayretlerden sonra ortaya çıkan yatırımlar.
Karabük'te trafiği oldukça rahatlatacak e, bir e, alt geçitimizin temelini atıyoruz her iki inşaat. E, biraz burada trafikte e, sıkışıklığı meydana getirdi ama her zahmetin sonunda bir rahmet olur. İnşallah birkaç ay sonra bu e, sıkışıklık, bu e, biraz trafikte bekleme e, sıkıntısı e, rahmete dönüşür. Bunları unutur geçeriz diye düşünüyorum. Karabük'le ilgili yapılması uygun olan, uyumlu olan hizmetler nelerse bunu gündemimize alıyoruz ve icraat safhasına koymaya çalışıyoruz.
Köylerimizin birçok yolu da yaklaşık 500 kilometreye yakın köy yollarımızda sıcak asfalt çalışması yapıldı. 3000 kilometre köylerimize köy yolu ağı var. Ve bunun yaklaşık işte e, beşte biri gibi bir oranı e, sıcak asfaltla yapıldı. Yapılan köy yollarındaki, buradaki tabii daha maliyetli. Başkan Bey dedi 100 milyon gerçekten e, tutarı yüksek bir rakam. Köy yollarına atılan her bir kilometrenin maliyeti özel idaremize 1 milyon lira. Yani bugüne kadar köy yollarımıza 500 milyonun üzerinde yaklaşık e, asfalt döktük ve bu çalışmalar devam etmekte.
Şu anda dünyadaki, Türkiye'deki krizden dolayı maliyetler çok yüksek olduğu halde bakın bu projelerimizi önceden hazırladık. Belediye bütçelerimizi zorlarken nasıl yapacağız diye düşünürken sağ olsun yani devletimiz, Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey, milletvekillerimiz, valimiz beraber olmuş olduğumuz bir ortamda önce buraya 30 milyon lira kredi verdi. Uzun vadeli kredi. Sonradan 30 milyon liraya bunu yapamayacağımızı söylediğimiz anda 70 milyon lira daha ek kredi verdi. Şu andaki buradaki alt geçidin maliyeti 100 milyon lira civarında. Ki Karabük'ün belki 100 senelik bir kavşak problemini çözmüş olacak. En az 100 senelik problemini çözmüş olacak. Ben 2009'da göreve geldiğim zaman Karabük'teki vasıta sayısı 26 bindi. Şu anda Karabük'teki vasıta sayısı 70 binleri bulmakta. Bakın 12 senede bu kadar büyük bir değişim oldu. İnşallah ya bu projelerimizi çok kısa bir sürede tamamlayacağız.
Yapılan bu alt geçidin Karabük'ümüz için, ilimiz için, Karabük halkımız için hayırlı olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu mübarek olsun.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tören alanımızın yan tarafında sizlere küçük birer ikramımız olacak.